Yaklaşık 2-3 hafta önce falan bir ara ders çalışıyordum. Sonra mola verdim ve dedim ki molamdayken bari bir şeyler izleyeyim. Açtım YouTube'u, kaydırmaya başladım. Sonra da önüme bir videonun thumbnail'i olarak şu fotoğraf çıktı. Herhalde son 2 senedir hiçbir şeye bu kadar gülmemiştim. Aslında bu fotoğrafı daha önce de görmüştüm ama bir anda böyle karşıma çıkınca vallahi hazırlıksız yakalandım. Bu fotoğraf gerçek değil bu arada, Photoshop, ama neden bilmiyorum. Aşırı Baki'ye uygun geliyor. Tam böyle Baki mangasının çizeceği türden bir şey. Neyse ben herhalde bir 10 dakika falan güldüm bu fotoğrafa. Sonra da bir dank etti. Lan ben neden en saçma Baki sahneleri videosu yapmıyorum? Zaten kanaldaki videoların yarısı Baki'nin saçmalıkları üzerine. E dedim hani bir video daha yapsam çıkıntı durmaz herhalde. Yani sonuç olarak da buradayız. Videoya geçmeden önce sadece şunu söylemek istiyorum. Baki'yi izlerken bu sahneler bana o kadar da saçma gelmemişti. Biraz herhalde animenin büyüsüne kapılmıştım ama aradan seneler geçince tarafsız bir gözle izleyince fark ettim ki inanılmaz saçma sahneler var Baki'de. İşte senden de bunu istiyorum. Sana bazı sahneler göstereceğim ve senden bu sahneleri bu sahnenin öncesinde veya sonrasında ne olduğunu bilmiyormuşsun gibi, karakterleri de sanki tanımıyormuşsun gibi izlemeni istiyorum. Hani sanki Baki'yi ilk defa izliyormuşsun gibi yap. Çünkü öyle yaparsan harbiden Baki'nin aslında bir komedi animesi olduğunu anlayacaksın. Neyse o zaman lafı fazla uzatmadan. Bu üç abi kendi kendilerine takılırlarken bir anda elemanın biri yuvarlanarak yanlarına geliyor. Yuvarlanıyor yuvarlanıyor, sonra da duvara toslayınca durmaya karar veriyor. Sonra da yakışıklı abim affedersin dehresini çıkarıp bahçe sular gibi işemeye başlıyor. Ardından da şöyle diyor.
Oh, that's good. What a relief.
Nasıl sahne? Öncesini sonrasını boş ver. Atıyorum sana bir arkadaşın Baki izlemeni önerdi. Sen daha önce hiç Baki izlememişsin. YouTube'a da Baki yazdın ve böyle bir sahne izledin. Ne düşünürdün? Gerçekten bu mangakanın erkeklikle ve işemekle alakalı problemleri var. Ben başka hiçbir animede insanların bu kadar birbirlerinin üzerine işediğini görmedim. Ve siz hala da gelip bana bu animeyi savunuyorsunuz ya, ben de ona tutuluyorum.
こうして呼吸を合わせてる限りは、この兵士が私に気づくことはない。問題はそう。この広い基地内のどこに原人が隠されているのか。はい。
Gerçekten ben de bazen Retsu'nun gardiyanı darladığı gibi darlanıyorum. Mesela benim anlamadığım şey, neden ne bileyim hani düzgünce bir hapishaneye giriş hikayesi yazmıyorlar? Neden bir firar hikayesi yerine bu sahnede böylesine saçma bir şey yazmaya karar veriyorlar? Hani mangaka bu sahneyi çizerken motivasyonu neydi? Bu hareketin çok havalı olduğunu <laughs> falan mı düşündü acaba? Neyse bu aslında çok da kötü bir sahne değil çünkü bundan bir sonraki sahnede şöyle bir şey izliyoruz.
アホ。
Yujiro camı yumruk atıp kırmak yerine yüzüyle parçalamayı seçiyor. Bunu neden yapıyor peki? Hiçbir fikrim yok. Havalı desen değil. Komik desen kimse gülmüyor. Hani bir güç gösterisi yapıyor desem o da mantıklı değil. Ya herhalde bu çiftleşmek için hayvani içgüdülerle yapılan bir hareket. Başka hiçbir açıklaması yok. Tamam, sahne anlatmayı bıraktım. Şimdi sana direkt bir sekansı anlatacağım. Baki ilk sezonunda bir tane zehir kullanan bir abiyle dövüşüyor. Abi bunu zehirliyor. Baki de bundan buna dönüşüyor. Sürekli kan kusuyor, tüm kaslarını kaybediyor, ölmesine aylar kalmış. Ama buna rağmen Çin'de 100 yılda bir gerçekleşen dövüş sanatları turnuvasına katılıyor. Buraya kadar gene sıkıntı yok. Hani ben de zaten ne zaman hasta bir insan görsem ona derim ki git UFC'ye katıl. Ama neyse. Ya birazdan göreceğin şeylerin yanında bu hiçbir şey. Neyse, Baki turnuvaya katılıyor ve nasıl oldu bilinmez. İnanılmaz bir tesadüfle ya da Allah'ın işine bak. İlk roundda bu adamla karşılaşıyor. Bu adam da zehir kullanıcısı ve bu adamın kullandığı zehir Baki'nin vücudundaki zehri nötrlüyor. Allah'ın hikmeti işte. Bak mesela bir düşün. Bu zehir kullanan adamla Baki karşılaşmasaydı da zehir kullanan abi atıyorum turnuvadan elenseydi şu an Baki ölmüş olacaktı. Allah'ın hikmeti işte. Ama bu sekansın saçmalıkları daha bitmedi. Baki'nin zehri geçiyor. Zehirler birbirini nötrlüyor falan. Bayağı iyi mantık. Ama Baki hala daha güçsüz, kassız. Böyle hala daha ipincecik bir şey. Sonra Retsu geliyor. Baki'ye şekerli su içirip yemek yediriyor. Ve Baki saniyesinde eski haline geri dönüyor. Bak bu komik bir sahne değildi. Ama bunu neden anlattım biliyor musun? Aynı animede Jack Hanma diye bir karakter var. 2.60 boyunda, 200 kilo kas yığını, böyle dev gibi bir adam. Ama Jack Hanma aslında hasta doğan çok güçsüz bir çocuk. Sürekli spor yaparak, vücut geliştirme yaparak, dövüş çalışarak ve hayvanlar gibi steroid kullanarak kendini dev gibi yapıyor. Senelerce uğraşıyor bunu yapmak için. Baki ise kas yapmak için şekerli su içiyor. Hadi bak, sahnenin saçmalığını geçtim ama sen bu sahneyle beraber Jack Hanma ve Jack Hanma seven insanlara bildiğin saygısızlık yapıyorsun. Ki benim aslında burada sevmediğim şey karakterlerin yuvarlana yuvarlana gelip birbirlerinin üzerine işemeleri falan değil. Bunlar komik. Çok da ciddiye almamak lazım bunları. Gülüp geçmek lazım. Herhalde o yüzden yapılıyor zaten. Ama anime böyle sahneler yüzünden sürekli kendi kurallarını yıkıyor. Sürekli evren kendisiyle çelişiyor. Bu da bir yerden sonra animeyi izlemesi imkansız bir hale getiriyor. Neyse, bu bir Baki eleştiri videosu değil. Bu videoyu gülelim eğlenelim diye yaptım. Umarım işe yarıyordur. O yüzden hemen bir sonraki efsane Baki sahnesi.
Bu sağdaki sarışın abi az önce bahsettiğim Jack Hanma ve onun ısırma fetişi var. Isırma fetişi dediğim hani harbiden dövüş stili ısırmak üzerine kurulu. Soldaki ise bilmeyenler için ilk insan gibi bir şey. Hani bizde şey vardır ya işte ilk insanlar çok atletikti, çok güçlüydüler falan filan. İşte onun Baki versiyonu gibi bir şey bu da. Bu abinin de dişleri falan çok sağlam. Ve bu özelliklerinden dolayı birinin dişleri sağlam olduğu için, biri de sürekli bir şeyleri ısırdığı için mangaka bu iki karakteri öpüştürmeye karar vermiş. İnsan sormadan edemiyor. Acaba dişleri değil de atıyorum başka bir yerleri güçlü olsaydı nasıl bir sahne izleyecektik? Bir de benim bu anime ile alakalı en büyük hayal kırıklıklarımdan biri var. O da Yujiro ile Baki'nin dövüştüğü sahneler. Baki'nin tüm anime boyunca amacı babasını dövmek. Ki sonuç olarak Yujiro ile Baki'nin dövüştüğü sahne gelince de biz de hani animenin en efsane dövüşünü falan izlemeliyiz yani. Bir yerde işte Baki Yujiro'nun karşısına çıkmak için bir fırsat buluyor ve babasıyla birebir dövüşüyorlar. Sonra dövüşün ortasında ne oluyor biliyor musun? Yujiro görünmez bir bıçağı kullanarak, görünmez tereyağını keserek, görünmez tabaklar ve ocak kullanarak Baki'ye görünmez bir yemek hazırlıyor. Sonra Baki ile beraber onu yemeye başlıyorlar. Hani Baki ellerine sağlık 10 numara olmuş falan diyor.
Ustam ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun?
Ama biraz düşününce ben var ya büyük oyunu çözdüm ha. Bak bence bu mangaka dövüş çizmeyi bilmiyor. O yüzden her dövüş çizmesi gerektiğinde kıçından bir şeyler uyduruyor. O yüzden de senaryo insanlar için değil de insanlardan daha üstün varlıklar için yazılmış gibi duruyor. Mesela bak Baki'nin animede babasıyla dövüşmek için Olivia'yı dövmesi lazım. Olivia da Baki'deki fiziksel olarak en güçlü karakter. Adam 200 kilo bir kas yığını. Ama Olivia Arizona Eyalet Hapishanesi'nde kilitli tutuluyor. Baki'nin de onunla dövüşmek için spesifik olarak o hapishaneye gitmesi lazım. Sonuçta insan hapse girdiği zaman hangi hapishaneye gideceğini seçemiyor. Baki de çok zekice bir planla istediği hapishaneye gitmek için Donald Trump'ı kaçırıyor. Donald Trump'ı rehin alıyor, sonra da fidye olarak iki şey istiyor. 10 dolar ve Arizona hapishanesine gitmek. Hani bunun saçma olduğunu bir tek ben mi düşünüyorum? Neden bunlar sadece bana garip geliyormuş gibi hissettim? Bak ben ilk izlediğimde bir yere kadar bunların normal karşılamıştım. Bir yerden sonra da her sahnede ne oluyor amına dedim kendi kendime. Siz de böyle diyor musunuz Baki izlerken yoksa sadece ben miyim? Hani çok anlamlı bir şey de sadece ben mi anlamıyorum bu animeyi? Ya da bu anime neden bu kadar popüler? Gerçekten de senarist uyuşturucu kafasıyla yazmış gibi duruyor animeyi. Bu animenin senaryo mantığı ve hikayesi Tom ve Jerry'nin steroidli hali gibi bir şey yani. Neyse sonuç olarak merak etme ben Baki'nin defterini bu videoyla kapattım. Ama gerçekten Baki hakkında anlamadığımı düşündüğünüz bir şey varsa yorumlarda falan yazın. Çünkü bence tam tersi bu animeyi anlayan nadir insanlardan biriyim. Peki sor bana bu animeden ne anladın diye. Bir bok anlamadım. Ama bir bok anlamadığımı anlamam bile beni bu animenin fanboylarından bir tık öteye koyuyor. Umarım sen de bu cümleyi anlamışsındır. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.